Volks bayağıdır gezmiyoruz ya. Bir yerlere gezmeye gidelim.
Bayazdır gezmiyoruz, beyazdır
<laughs> Evet.
Gidelim. Nereye gidelim?
Bilmem nereye gidelim.
Bence şöyle göl kenarı falan güzel bir yere gidelim ha.
Evet, bence de çok güzel olur.
Bir de böyle kebap yiyelim.
Oo, tamam.
Güzel olur değil mi?
Bayılırım, evet.
Evet arkadaşlar. Demek ki bugünkü programımız güzel bir göl kenarında kebap yemek. Çünkü ben bu küçük sarı prensesi kıramam. Gel bakayım. Muah. Muah. Oh. Can bu can. Yolculuğumuzda annem ve babam da var. Bizim buralarda bir kebapçı var arkadaşlar. O kebapçıya siparişimizi verdik. Sağ olsunlar şimdi paketleyecekler. Oradan kebaplarımızı alıp Bayındır Barajı'na gitmeye karar verdik. Deniz, tokanı düşürdün.
Aa, teşekkürler Volks.
Evet, yolculuğumuz başladı. Şimdi Bayındır Barajı'na doğru yol alıyoruz. Babam sürüyor.
İlk önce dönerciye gidelim. Ama döner kebap.
Selam baba.
Merhabalar. Şimdi kebaplarımızı alacağız.
Evet, ben bunu anlatmıştım. Babam bir daha söyledi. <laughs> Olsun.
Bunlar dünya zaten yalan dolan.
Tamam. Evet, şu an kebapçıya doğru yürüyorum. Merhaba.
İşte bir bir olmuş.
Merhaba, bizim bir paket vardı ama. Bu mu acaba? Evet. Evet, kebaplarımız pişmiş. Evet. Yine biraz insan işi olmadı gibi ama göreceğiz. Bir saattir bekliyorum ama annemler orada meyve sebze erik almışlar, geliyorlarmış meğerse. Biz de neredeler diye arıyoruz 2 saattir.
Yanımda sevdiklerim.
Karşıda kebap.
Şu karavana 45 bin lira istediler. 15-20 bin lirayı verseler de alır. 5 senedir burada duruyor.
Değil mi?
Yani.
Arkadaşlar burası Aziz Sancar Araştırma Merkezi. Nobel ödüllü bilim adamımız adına yapılmış bir araştırma merkezi. Hayret <laughs> yani. Evet, Bayındır Barajı'na giriş yaptık.
Volkan bir 10 lira bozuğun var mı?
Önemli mangal bölgelerinden birine varmış bulunuyoruz. Şimdi size manzarayı gösteriyorum. Mavi Göl olarak da geçiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz tabii karavanın içinde, çünkü hava biraz kötü. Daha soğuk yani. Ve yağmurlu. O yüzden karavanın içinde bir yemek yeme faslına girişebiliriz. Ama gerçekten güzel manzarası var gördüğünüz gibi. Size bir daha gösteriyorum. Evet, şimdi bakalım. Evet, yemek faslına geçebiliriz. Şu arkada şey var. Orada vardı sanki örtü bir tane. Yapıyoruz. Örtümüzü de nerede? Evet, vaziyet bu.
Peki al o zaman nasıl yapacaksın?
Gördüğünüz gibi patlıcan kebabımız, lahmacunumuz, ciğer kebabımız.
Mesela domatesten uzatacaksın. Şöyle bir yere saracaksın.
Ve ben de çok acıktım. Şimdi yiyeceğim. Vahşi bir yemek oldu. Yedik ve bitirdik. <clears throat> Babam hala yiyor. Anında ama anında uyku çöktü. Evet arkadaşlar, bakın bu deve dikeni. Silmerin. Evet, şu an gölün kenarına geldim. Gördüğünüz gibi. Dingin, huzurlu. Sanki bir deniz havası varmış gibi. Halbuki tabii denize çok uzağız Ankara'da ama yine de insan öyle hissediyor. Deniz. Evet, biraz uzanmak iyi geldi. Şimdi biraz da hava almak da iyi gelir.
İçinde seviyorum. Yapışmıyor hem. Bu böyle yapışmıyor hiç.
Evet arkadaşlar, uyandım. Bayağı bir uyudum. Şimdi erik yiyorum. Gölün kenarında gezmek istiyorum ama niyeyse halim yok ya.
Gideriz şimdi az sonra. Jandarma bu taraftan düdük çalardı. Biz de tamam derdik filan.
Sene kaç? Evet, 1966-67'de babamın burada maceraları varmış.
1966-67.
Bayındır Gölü'nde.
Evet, gerçekten Bayındır Barajı huzur veren bir yer. Burada gerekli huzuru aldık. Evet, şimdi babamdan çok orijinal bir fikir daha geldi. Gerçekten vlog kanalımın fikir icatçısı babam. Roller coaster'a binelim diyor. Gidip roller coaster'a binelim diyor. Şimdi belki roller coaster'a doğru yola çıkabiliriz biraz daha hava karardıktan sonra. Deniz!
Ben mendilin sesini duyuyorum.
Roller coaster'a binelim mi?
Olur.
Ha?
Olur.
Ha?
Roller coaster olur.
Şeydeki ama. Ama büyük şey olan, tren olan.
Tren tamam. Ya, ay o mu?
Evet. <laughs> Ne oldu?
Ay tamam.
Bayındır Barajı'nda ayrılıyoruz. Bu arada ben size bir karavanın bir özelliğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada her türlü ışık moduna girebilen bir sistemimiz var. Bunu daha önce göstermemiştim. Ama gördüğünüz gibi mesela bu ışıkta, hatta ki bu tarz hareketler, bu tarz hareketler, bu tarz hareketler de yapabiliyor gördüğünüz gibi. Ama ben mavi seviyorum ve mavide kalsın istiyorum. Şimdi nereye gidiyoruz?
Onları yedik. Şimdi Ikea'ya gidiyoruz. Ikea mıydı? Anatolium muydu? Öyle bir yere.
Ne yapacağız orada?
Orada roller coaster'a bineceğiz.
Anatolium alışveriş merkezine geldik. Nata Vega olarak da biliniyor.
Herkes seni sevsin mi? Oo, asil bir köpek ha.
Bir baksana buraya.
Ne? Anlamadım. Evet, şu an 80 derecede gidiyoruz. Biraz yüksek sanki ha. Geliyor. Bu maceraya bir kere daha hazır mısın? <laughs> Evet, bayağı yukarıdayız.
Box, box.
Aa.
Çok eğlenceli. Oh, tıs.
Çok çabuk bitti.
Eğlendin mi?
Evet.
İyi. Süperdi.
Çok.
Gelin yapın bunu. Güzel bir şey. Onu yaptık, bunu yaptık. Şimdi ise artık eve gitme zamanı geldi. Öncesinde şu küçük sevimli kızı evine bırakacağız. Ve ondan sonracığıma biz de evimize geçeceğiz. Ve dinleneceğiz. Yarın sabah işe gitmek gerekiyor çünkü. Bu arada karavanımızın da gece görünümü bu. İçeriden. Gördüğünüz gibi istersek şurada bir ışık daha var. Bu şekilde aydınlık. Altta şov ışıklarımız var. Arka yatak kısmında da yine ışığımız var. Durum bu.